Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Geçen derslerimizde tam kare sayıların ne olduğunu, kareköklü sayıları kökten çıkartmayı ve kareköklü sayılarla sıralama yapmayı öğrenmiştik. Bu dersimizde de kareköklü sayılarla toplama çıkartma yapmayı öğreneceğiz. Ben Halit Hoca, önce intro sonra da derse başlıyoruz. Sıradaki konumuz kareköklü sayılarla toplama çıkarma. Kareköklü sayılarla toplama çıkarma yapabilmek için arkadaşlar iki tane temel kuralımız var. Bu kuralları bilirsek hayatta hata yapmayız. Birinci ve çok önemli bir kural. Kökün içleri aynı olacak. Toplama çıkarma yapmak istiyorsan sen karekökün içi aynı olmak zorunda. İkinci kurala geliyorum. Nedir bu kural? Kökün içine dokunma. Bu kadar basit. Karekökün içiyle işlem yapmayacaksın. Karekökün içiyle işlem yapmak yok. Karekökün içi aynen kalacak. Bakalım beş kök iki, iki kök iki. O zaman içi aynı mı? Evet aynı. Burada toplama yapabilirim. İkinci kurala geliyorum. Kökün içi toplanmaz ve çıkarılmaz. Kökün içine hiçbir şey yapmayacağız. Aynıysa aynı kalacak. İkisinde de kökün içi iki mi? iki. O zaman biz diyeceğiz ki kök iki aynen kaldı. E ne yapacağız burada? Kökün dışları beş artı iki toplayacağız ve yedi yazacağız. Bu kadar. Kökün içi aynen kalacak. Başındaki sayılar toplayıp çıkarılacak. yedi kök üç eksi üç kök üç. Kök içindeki sayılar aynı. Karekök üç. O zaman karekök üçü yazıyoruz. yediden üç çıkartıyoruz. dört karekök üç. Aradaki işlem neyse karekökün önündeki sayılarla o işlemi yapıyoruz. yirmi karekök yedi eksi on karekök yedi. İkisinde de karekök yedi olduğu için karekök yedi yazıyoruz. yirmiden on çıkartıyoruz. on kök yedi. dört kök beş artı altı kök beş. İkisinin de karekökleri aynı. Kök beş. altı ile dördü topladım. on kök beş. İki tane kuralımız var. Kökün içi aynı olacak ve kökün içiyle işlem yapmayacağız. Sıradaki örneğimizde üç kök üç artı kök üç. E, kök üçün önünde bir şey yok. Önünde bir şey yoksa orada gizli bir bir vardır. E, köklerin içi aynı. O zaman karekök üç olarak yazılacak. üç ile biri toplayacağız. dört kök üç. Bak orada üç kök üç yazmayacaksın. üç ile o gizli biri toplayacağız ve üç kök üç yazacağız. Burada bakıyorum karekök beş, karekök beş. O zaman kök içleri aynı, aynen kaldı. beşten gizli biri çıkartacağız ve cevabımızı dört kök beş olarak bulmuş olacağız. Sıradaki örneğimizde üç tane sayı var. Hiç önemli değil. Kök yedi, kök yedi, kök yedi. Kök yediyi bıraktık. altı ile beşi topladık. on bir. üçten çıkardık. sekiz karekök yedi. altı artı beş yaptık. Çıkan sonuçta da üçü çıkardık. Sırayla işlemleri yaptık yani. E burada hocam dört kök altı eksi kök sıfır. Ne yapacağız? Kök sıfır zaten ne güzel insan. Kök sıfır sıfır. dört kök altıdan sıfır çıkarsa dört kök altı buluyoruz. E hocam sen kök içleri aynı olmazsa yapamazsın dedin. Burada zaten kökün içinde değil ki o sayı. Sıfır kökün dışına çıkıyor. O yüzden sıfır kökün dışına çıkıyor ve biz de işlemimizi yapabiliyoruz. Kökün içleri aynı olmazsa işlem yapmıyoruz. Sıradaki örneğimizde dört tane sayı var bu sefer. beş karekök beş eksi karekök bir eksi iki kök beş artı karekök yedi. Hocam burada hangisini neyle toplayacağım? Bir sürü kök var, bir sürü sayı var. Bak kökün içi aynı olanları birbiriyle toplayacaksın. Kökün içi ne burada? beş. E burada ne? beş. O zaman bu ikisini işlem yapman lazım. Yan yana yazalım. beş kök beş önündeki sayıyla birlikte alıyorsun tabii ki. Eksi iki kök beş. beş kök beşten iki kök beş çıkarmamız lazım. Kök beş aynen kalır. beşten iki çıkardığımda ise üç bulurum. üç kök beş. Diğerleriyle herhangi bir işlem yapmayacağım. E diğerleri ne olacak? Kök bir zaten dışarı çıkmıyor mu? Kök bir dışarı çıkar bir olarak. E önünde de eksi var. Eksi bir. Artı yedi. Eksi bir artı yedi. Bunun da cevabı artı altı. O zaman biz buraya artı altı yazıyoruz. üç kök beş artı altı biçiminde cevabımız yazılır. Tekrar edelim. Karekök beşler aynı olduğu için beş kök beşten iki kök beşi çıkardım. Neden çıkardım? iki kök beşin önünde eksi olduğu için eksiyle birlikte alıyoruz. Ayrıca bu şekilde yazarsan sen de karıştırmazsın. Kök içleri aynı olduğu için aynen bıraktım. beşten ikiyi çıkardım üç. Daha sonra kök birin dışarı çıkabildiğini fark ettim. Kök bir dışarı çıktı bir. Önündeki işaretle yazdım eksi bir. E burada da artı yedi var. Eksi bir artı yedinin sonucu artı altı. O zaman biz de üç kök beş artı altı yazdık ve bitirdik. Cevap bu. Başka bir şey yok. Burada üç ile altıyı toplama gibi bir hata kesinlikle yapmıyoruz. üç ile altıyı toplayıp hocam cevabımız dokuz kök beş. Bak böyle bir şey olmayacak. Bu kavram yanılgısını yapmayacağız. Karekökün içi aynı değilse, hatta karekök yoksa o zaman toplama çıkarma yapmak yok. Diğerinde on bir kök on bir artı kök on bir. Kök on birin önünde gizli bir bir var. Kök içleri aynı olduğu için karekök on bir biçiminde yazdım. on bir ile biri topladığımda da on iki kök on bir biçiminde cevabımızı bulmuş oluyoruz. Sıradaki örneğimizde karekök elli ile iki kök iki toplanmış. E hocam burada kök içleri aynı değil. O yüzden işlem yapamam. Evet, böyle bir kuralımız var. Ancak bunun için geçerli değil. Neden? Çünkü zaten kök ellinin bir kısmı dışarıya çıkabiliyor. O zaman kökün içinden bir sayı dışarı çıkabiliyorsa mutlaka çıkaracağız. O zaman elliyi asal çarpanlarına ayıralım. elliyi ikiye böldük yirmi beş. yirmi beşi beşe böldük beş. beşi beşe böldük bir. E, iki tane beş var. Bunu tutup kökün dışına fırlattım. beş oldu. İçeride de iki kaldı. O zaman bu ne olmuş oldu? beş kök iki artı iki kök iki. Bak şimdi. Kök içleri aynı olmuş oldu. Gördün mü? Kök içleri farklı deyip atlatsaydık yanlış yapardık. Kök içi aynı olduğu için aynen bırakıyoruz. iki. beş ile ikiyi topluyoruz. yedi kök iki olarak cevabımızı buluyoruz. Bir sayı kökün dışına çıkabiliyorsa mutlaka çıkaracağız. Kök yirmi yedi. Kök yirmi yedi bakalım kökün dışına çıkabiliyor mu? Kök yirmi yediyi üçe böldüğümüzde dokuz. dokuzu üçe böldüğümüzde üç. üçü üçe böldüğümüzde ise bir cevabını buluyoruz. iki tane üçü tutup kökün dışına fırlattık. üç karekök üç biçiminde bunu dışarı yazmış olduk. Buradaki üç ise içeride kaldı bak burada. Artı beş karekök üç. Karekök üçler aynı olduğu için aynen bırakıyoruz.
Yazdık. üç ile beşi topladık. sekiz karekök üç biçiminde cevabımızı bulmuş olduk. yüz yirmi beş eksi beş kök beş işlemini yapabilmek için yüz yirmi beşi karekökten dışarıya çıkarmamız lazım. yüz yirmi beş ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünür. yüz yirmi beşi beşe böldüğümüz zaman yirmi beş. yirmi beşi beşe böldüğümüz zaman beş. beşi beşe böldüğümüz zaman ise bir cevabını buluyoruz. iki tane beşi tuttuk ve dışarıya attık. E bir de içeride kök beş kaldı. O zaman beş kök beş eksi beş kök beş. E bu ne olacak? Kök içlerinden hiç dokunmayalım, tamam mı? Kök beş olarak kalsın. E beşten beş çıkardığımızda ne olacak? sıfır. sıfır ile kök beşi çarparsam sıfır cevabını bulurum. Ya burada hocam aynı sayıdan birbirini çıkartırsam sıfır diyeceksin. Mesela yediden yedi çıkartınca nasıl sıfır kalıyorsa beş kök beşten beş kök beş çıkınca da sıfır kalır. E uzun yolla nasıl yapılır? Kök içlerinden dokunma, buraya yaz. beşten beş çıkar sıfır. sıfır ile kök beş çarparsam sıfır cevabını bulurum. İkisi de doğru cevap olmuş olur. Ama bence aynı sayının birbirinden çıkınca sıfır olacağını bilirsek zaten direkt cevabımızı işaretleriz. Kök yedi artı karekök doksan sekiz. Karekök doksan sekizi dışarıya çıkaralım. doksan sekizi ikiye böldük kırk dokuz. kırk dokuzu yediye böldük yedi. yediyi yediye böldük bir cevabını bulduk. iki tane yediyi dışarıya çıkardık yedi. yedi karekök iki. E burada ne var? Karekök yedi var. Hocam bu ne? Karekök yedi ile yedi kök ikiyi nasıl toplayacağım? Birinde karekök yedi var. Birinde karekök iki var. Toplayamayacağız. O yüzden bunu bu şekilde bırakıyoruz. Nasıl yani hocam? Cevap bu mu? Evet bu. Kök yedi artı yedi kök iki senin cevabın olmuş olur. Sıradaki dört örneğimizden şunu ben çözeyim. Diğer üçünü sana bırakacağım. Karekök on sekizi dışarıya çıkartacağım öncelikle. Karekök on sekizi dışarıya çıkartmak için ikiye bölüyoruz. dokuz. üçe bölüyoruz üç. üçe bölüyoruz bir. iki tane üç olduğu için bunu kökün dışına attım. üç karekök iki artı kök beş zaten dışarıya çıkmaz. Aynen kalır. Eksi karekök iki de aynen kalır. Artı yirmi de dışarıya çıkar. Karekök yirmi. yirmiyi ikiye böldüğümüz zaman on. onu ikiye böldüğümüz zaman beş. beşi beşe böldüğümüz zaman ise bir olarak dışarıya çıktı. iki tane iki dışarıya çıktı. Bir tane iki olarak ve içeride de beş kaldı. Bak bazı kökler aynı, bazı kökler birbirinden farklı. Kök iki, kök iki aynı. O zaman bu ikisini şöyle yazıyorum. üç kök iki işaretiyle birlikte alıyoruz. Eksi kök iki. üç kök ikiden eksi kök iki çıkaracağım. Nasıl çıkaracağım? Önünde gizli bir bir var. Kök iki, kök iki, kök iki aynen kaldı. üçten bir çıkardığımda ise iki kök iki buluyorum. Ve sırada bunlar var. Kök beş ile iki kök beş. Şöyle yazalım. Kök beş artı iki kök beş. E, kök beş ile iki kök beşi nasıl toplayacağız? Kök içleri aynı. Aynen bıraktık. iki ile önündeki gizli biri topladık. üç kök beş artı üç kök beş. Bu ikisini ne yapacağız? Bu ikisine dokunmayacağız. Bu ikisi aynen kalır. Çünkü kök iki ile kök beş birbirinden farklı. Kök içleri birbirinden farklıysa dokunmuyoruz. O şekilde bırakıyoruz. Sıradaki üç örneğimiz sende, sayacımız başlasın.
Son olarak iki örneğimiz daha var. Bunlar da sende, sayacımız tekrar başlasın. Dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kareköklü sayılarla toplama ve çıkarma işlemini öğrendik. Kareköklü sayılarla toplama çıkarmayı kısacık tekrar edecek olursak kök içlerine kesinlikle dokunmuyoruz ve kök içi aynı değilse toplama çıkarma yapmıyoruz. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın.